Çalma şeyinde de mahzende bunları muhafaza ediyoruz yani. Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Bunlar Selçuklu güvercin. Ondan sonra bunlara padişahlar besler. Şey yazar.
Var burada.
Sürekli talep var abi. Evet, sürekli talep var.
Evet abi. Sen kaç yıldır yapıyorsun abi?
Abi ben 10 yaşından beri yapıyorum. 20 yıldır. Benim babamda da var, babam babasında da var. Hep dededen gelme bu.
Çocukların taklacılar. Taklacı var abi.
Vallahi abi yani.
Kaça mal ettin abi bu kümesleri bilmem.
Bu kuş bize dedemin dedesinden kalma. Yaklaşık 200 yıldır bizim kapımızda bu güvercinlerden var. Bunlar tarihi 1200'lü yıllara zamanında Osmanlı padişahları saraylarda bu güvercinleri beslermiş. Şimdi nesilleri bu güvercinlerimizin tükenmek üzere. Yaklaşık bunlar şu anda takım fiyatı 2000 lirayla 10.000 lira arası. Biz bu kuşların neslini devam ettiriyoruz. Bursa'ya gönderdik, Sakarya'ya, Antep'e gönderdik, Almanya'ya gönderdik bu kuşlarımızdan. Aynı meraklı abilerimiz bu kuşların soyunu devam ettirmek için ellerimizde nesil bulunsun diye bu kuşlarımızdan sahiplendiler. Selçuklu güvercinleri, bunların dönemleri yaklaşık 1000 yıla kadar dayanmakta. Bunu Mevlana'nın da beslediği rivayetlerde, menkıbelerde kayıtlıdır. Bu kuşumuzun değeri şu anda yaklaşık 5000 liradır. Bunu da ben eğer Sayın Cumhurbaşkanımız uygun görürse kendilerine külliyeye hediye etmek isterim. Bu güvercinlerden zaten sayılı şehirlerde var. En çok bunları Konya'da bizim dedelerimiz, babalarımız üretti. Bu güvercinlerimiz de platin ırkı dediğimiz güvercinler. Bunların soyu da çok eskiye dayanmıyor ama çalışmalarımızın sonucu çıkan güvercinlerimiz. Bunları 2 ay önce bir takım aynı kardeşlerini 100 bin liraya Almanya'ya gönderdik. Dişimizin birinciliği var, erkeğimizin de birinciliği var. İstanbul festivallerinde, Antalya festivallerinde.
Birincilik kardeşlerinin çocukları, torunlarının ikincilik, üçüncülük dereceleri mevcut. Kupalarımız Antalya Festivali'nde dişi bir. Bunun gene bir tane kızı ikinci olmuştu. Bu erkeğimiz de gene Antalya Festivali'nde ikinci, bir tane de oğlu üçüncü olmuştu. Yani şimdi herkesin bir hobisi olur. Kimisi balığa verir, kimisi arabaya verir, kimisi motora verir. Biz de buna veriyoruz. Bizim hobimiz de bu. Başka bir şeyimiz yok. İşten çıktığımız zaman direkt eve bir gidelim, güvercinlerimize bakalım, salalım. Yavrularına, yumurtalarına. Bizim de hobimiz bu olduğu için bize çok gelmiyor. Dışarıdan insanlara anormal gelebiliyor. 500 bin lira gibi yani rakamlara güvercinler satılabiliyor. Tabii 100 TL bile beslemeyen insan için çok olduğu için abes karşılanıyor. Yüksek güven kümeklerimiz betondan 30 santim. Kapılarımız hepsi çelik demir kapılı. Özel kilitli. Kameralarımız, her şeyimiz tam donanım. Köpeğimizi çektik şimdi arka tarafa bizi durdurmaz diye. Tam donanımlı yerimiz mecbur. Gözümüz bunlarda yani.